Evet, bizim Develi'mizin gacer ekmeği bu şekilde. Değerli dostlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kayseri'ye bağlı Develi ilçesindeyiz. Bugün Develi merkezde sizler için gacer buğdayından yapılan ekmeğin ne olduğunu ve nasıl yapıldığını paylaşacağız. Daha önceki videolarımızda gacer buğdayından ve gacer buğdayının özelliklerinden bahsetmiştik. Ancak bilmeyenler için kısaca bahsedelim. Gacer buğdayı Develi'nin 12 ve 13 köyünde yetişebilen endemik bir bitkidir. Bir buğday türüdür. Tarihi çok eskilere dayanan, genetiği değiştirilmemiş bir buğday türüdür. İşte bu buğdayın unundan ve bu undan elde edilen ekmeğin nasıl yapıldığını siz değerli izleyenlerimizle bugün paylaşacağız. Bu ekmek daha çok şeker hastaları ve mide bağırsak problemi olan hastalar tarafından tercih edilmekte, tüketilmekte. Biz de hem bu ekmeğimizi tanıtmak hem de bahsettiğimiz hastalıkları olan kişiler varsa onların fayda edebilmesi için sizler için bugün güzel bir video hazırladık. Şimdi isterseniz bu ekmeğimizin yapıldığı fırına doğru hep beraber gidelim. Buyurun. Sametçiğim kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun sen şimdi bize?
Şu anda gacer ekmeği atıyoruz.
Gacer ekmeği yapıyoruz şu anda, değil mi?
Evet, gacer ekmeği yapıyoruz.
Sen bir yandan çalış, bir yandan sorayım sana engel olmadan.
Evet.
Bu gacer bizim Develi'nin en eski buğdaylarından biri, doğru mu?
Evet, bu gacer ata tohumumuz.
Şimdi biz geçen hafta bunu zaten gacerin ne olduğunu tanıtmıştık Doğan abimle beraber. Orada izleyenlerimiz de merak ettiler yani ekmeğe yapılıyor mu diye.
Evet.
Bugün de biz şeye geldik arkadaşlar, Develi merkezdeyiz. Burası İzmirli Mahallesi diye geçiyor herhalde, değil mi Samet?
Evet, İzmirli Mahallesi.
İzmirli Mahallesi Lale Fırın'dayız, pide fırınında. Develi'de bildiğim kadarıyla sadece burada yapılıyor gacer ekmeği de.
Aynen, yani dünyada, Türkiye'de tek yani sadece.
Tek değil mi şu anda?
Evet.
Evet. Biz de nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istedik. Sağ olsun Samet bize <laughs> yardımcı oluyor. Aslında Recep abim yapacaktı da <laughs> o bıraktı gitti, değil mi?
Aynen, vekil olaraktan bana bıraktı yani.
İyi bakalım. O biraz çekiniyorum dedi kamerada dedi.
Aynen.
Şimdi bunun iç malzemesine ne konuluyor Samet? Ben sana sorayım bir yandan.
Şimdi bunlar sadece geldiği gibi yani Epçeköy'de Doğan Özdemir, Doğan abim getiriyor onu.
Evet.
Getirdiği gibi sadece katkısız yani. Sadece unu döküyoruz tekneye. Az miktarda tuz, ondan sonra su olduğu gibi az bir miktarda, çok az yani.
Maya.
Çok az bir miktarda maya veriyoruz. Odur yani.
Evet.
Katkısız.
Şimdi normal ekmeğe göre mayayı çok az atıyormuşsunuz değil mi?
Evet, mayası çok az olur yani, az miktarda maya yok denecek kadar yani.
Hmm. Evet, ben bilmeyenler için de söyleyeyim de arkadaşlar, Gacer'de gluten oranı normal buğdaydan çok çok düşük. O yüzden içindeki elastik yapısı çok fazla olmuyor. Hamuruyla da çok fazla yoğrulmuyor, yani çok aşırı yoğrulmuyor. Maya da çok katılmıyor içine. Size özel sipariş verenler de oluyor herhalde değil mi Samet?
Evet yani buradan yani isteyen olursa yani Kayseri, İstanbul yani kargoya veririz. Dünyanın her tarafına gönderebiliriz yani.
Evet, kargoyla. 2 günde bir yapıyormuşsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet yani 2 günde bir yapıyoruz. Günlük bulunuyor yani.
Evet.
Yani bu gacer ekmeği öbür ekmeğe bakaraktan yani bir 10 gün yeniliyor yani 10 gün dayanır.
Dayanıyor değil mi?
Evet.
Açıkta bayatlamadan dayanıyor yani.
Evet, açıkta bayatlamadan dayanıyor yani. Sert olur ister istemez sert oluyor. Yani ısıtınca yeni çıkmış gibi yumuşacık oluyor.
Evet. Şimdi şöyle unlarından farkını da göstereyim ben arkadaşlar size. Şimdi şu normal ekmek yapılan kepeksiz buğday unu. Şu da Gacer'in kendi unu. Bu kepeğe zaten çıkmıyor. Öğütüldüğü zaman direkt değirmenden, taş değirmenden olduğu gibi çıkıyor. Kepeği de olmuyormuş onun. Arasındaki farkı da, renk farkını da size göstermiş olalım. Bir de fırın ayarı da farklı oluyormuş değil mi Samet bunun?
Evet, bunun fırının ayarı yani odun yanmadan normal bir ısıda normal derecede pişiyor yani fazla ateş olmadan, alev olmadan.
Normal pideden farklı pişiriyorsunuz bunu değil mi?
Evet, içini çekerekten pişiyor yani ağır ağır dinlenerek.
Evet, şimdi ilk postayı attın sen.
Evet.
Yine aynı bu yoğruluyor. Mayası gelmesi bekleniyor.
Aynen bir saat kadar dinlenmesi bekleniyor. Mayası az olduğu için.
Kesiliyor ondan sonra.
Evet.
Şu şeylere bırak. Ne diyordunuz bunlara?
Pasalara diziliyor.
Pasalara konuluyor.
Evet, bir saatte pasada dinleniyor.
Hı hı. Yapılış şekli itibariyle ekmek. Normal ekmek gibi yapıyorsunuz ama mayayı daha az katıyorsunuz bildiğim.
Evet, normal ekmek. Aynen, mayası çok az miktarda yani yok denecek kadar.
Evet. Tamam. Pişince yine görüşürüz Samet. Samet seni tanıyalım.
Ben 17 yaşındayım. Kayseri Develi doğumluyum.
Evet. Kaç senedir bu işi yapıyorsun Samet?
Kaç senedir yani resmi olaraktan 3. senem oluyor bu. Ben çıraklıkta okuyorum.
Hı hı. Evet.
Yani küçüklükten beri bu meslek üzerine işte babamın amcam olur buradakinden sahipleri.
Evet.
Babamın amcamın yanına küçüklükten beri yani gelip gide gide belledik yani.
Öğrendik diyorsun yani.
Evet.
Bu fırın kaç yıllık?
Bu fırın 92'de amcam burayı kira olarak tutmuştur yani 92'den beri aynı devam yani.
30 yıllık var yani.
30 yıllık var aynı.
Yaptım mı?
Mustafa abi sen kaç senedir bu işi yapıyorsun?
19 seneden beri yapıyorum.
19 sene oldu mu?
Oldu.
19 senedir burada mısın sen de? Recep abiyle berabersiniz değil mi?
Evet, burada da
Bu gaceri kaç senedir yapıyorsunuz?
5 seneden beri yapıyorum.
5 senedir yapıyor musunuz bu gaceri? Ha, bayağı olmuş. Şimdi ben izleyenlerimize de söyleyeyim. İçinde bunun gluten oranı düşük olduğu için değerli dostlarım, genelde çölyak hastalarının da yiyebildiğini söylüyorlar. Şeker hastası olanlar, mide bağırsak problemi olan, rahatsızlığı olan herkes bu ekmeği tüketebiliyor.
Bağırsaklara, şekillere.
Hazmı kolay. Genelde de tok tutucu özelliği var. Evet. Ekmeklerimiz bunlar arkadaşlar. İçindeki gluten oranının düşük olduğundan dolayı böyle normal ekmek gibi çok aşırı kabarmıyor. Ama lezzeti olsun, aroması olsun gayet yerinde. Develimizin gacer ekmeği bu şekilde. Samet sen öğrenmişsin bu işi maşallah ya. Pideni de yedik, cıvıklığını da yedik, gayet güzel yapıyor.
Samet sen konuş ya, reklamcı.
Evet öyledir.
Vallahi <laughs>
Reklamcı yapıyor, hep konuşuyor ya biz bunu.
Samet bu işi öğrenmiş Mustafa abi. Senin oğlan öğrenmiş bu işi maşallah. İsteyen olursa gelip sizden temin edebilirler değil mi?
Aynen, isteyen olursa gelip temin edebilir yani.
Kargoyla da gönderiyoruz dedin, doğru mu?
Evet, kargoyla da gönderiyoruz yani neresi olursa yani fark etmez.
Tamam. Şimdi geçen videomuzda ben gaceri de sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Orada videoda da bahsettik de gacer bizim Develi'nin sadece 12-13 köyünde yetişebiliyor. Başka yerlerde yetişemiyor. Geçmişi çok eskiye dayanan bir ata tohumumuz, buğdayımız arkadaşlar. O yüzden genetiği değiştirilmemiş, oynanmamış bir buğday olduğu için şu ekmeğimiz de tam organik buğday ekmeği.
Samet, bir tanesini şöyle bölebilir miyim? Parçalayabilir miyim?
Evet, bir tanesini bölelim şöyle sıcak sıcak bir tadına bakın.
Heh, tadına bak. İçini gösterelim izleyenlerimize.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, ben sizin için şöyle içi bu şekilde gördüğünüz gibi rengi beyaz değil. Şöyle bir parça da tadına bakayım ben. Bismillah. Tadı gerçekten güzel bunun ya.
Evet. Yani bu ekmek öbür ekmeklerin yani bin kat iyidir yani. Hemen hazimde kolay olur yani.
Çok
Yani tok almaz.
çok da lezzetli yani.
Evet. Tok tutar adamı.
Sametciğim, teşekkür ettim.
Şuradan bir hasta.
Ellerine sağlık.
Bir şey Afiyet olsun.
Mustafa abi, teşekkür ettik. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bizi kırmadınız. Size kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün size gacer ekmeğimizi tanıtmış olduk.
Şu tepsiye gelsin.
Hepiniz Allah'a emanet olun.